Ee neymiş peki bu Zeki'nin amacı?
Benimle evlenmek istiyormuş.
Hmm. Bir geçmişiniz var mı? Tanır mısın, eder misin? Yani durduk yere niye takmış kafayı seninle evlenmeye?
Ailelerimiz birleşirse güçlü olurmuşuz güya. Kendi hasta bir kafası var işte.
Neyin kafasıysa artık. Ee sen ne dedin?
Ben birini seviyorum dedim.
Kimi dedin?
Seni sevdiğimi söyledim İlyas.
Senin de bir kafan var ha. Ömür. Bak. Sen nesin ya? Deli misin? Divane misin?
Niye ki?
Ne demek niye Ömür? Ya Allah aşkına bak sen Façalılardansın, ben Çakırbeylilerdenim. Biz düşman aileleriz.
Düşman aileleriz diyorsun da. Az önce aynı masada yan yana birlikte oturuyordunuz bizimkilerle.
Yok o, bak şimdi o ticaret. Sen şimdi bu ticareti sadece dostlarınla yapmazsın, herkesle yaparsın. Ama senin dediğin çok özel bir şey. Bir ilişki. Ve bu ilişki, daha doğrusu bir ilişki tek taraflı yaşanmaz.
Yaşanır da ben tercih etmiyorum.
Bu senin zaten tercihin değilse konu kapandı.
Kapanmadı. Çünkü ben tek taraflı bir şey yaşadığımı düşünmüyorum İlyas.
Hmm. İlginç. Ee, bak şimdi Özgür.
Ne?
Bak Ömür, Ömür.
Bir dakika. Sen ne dedin az önce bana?
Ya ne dediysen dedim işte, yılların alışkanlığı, ne yapayım?
Ben seni kötü alışkanlıklarından kurtarmak için varım.
Bak Ömür. Şimdi gülmen bittiyse sana çok ciddi şeyler söyleyeceğim. O yüzden dikkatini tam olarak bana vermeni istiyorum.
Tamam İlyas.
Şimdi nasıl desem, ben böyle rüzgarlarda sürüklenip gidecek bir yaprak değilim.
Yani senden yana esen bir şeyle hemen böyle savrulup gidecek bir yapım yok benim. Anladın mı? Sen her ne kadar kafanda benimle ilgili bir karara vardıysan da biz sevgili değiliz. Biz bir ilişki yaşamıyoruz. Bizim seninle bir ilişki yaşamamız mümkün değil.
Ben seninle baş başa yemek yemek istedim. Ama sen masaya hem benim ailemi hem de kendi aileni dahil ediyorsun. Sana diyorum ki baş başayız. Bir sen varsın, bir de ben. Duygularımı da gayet net bir şekilde ifade ediyorum. Seni seviyorum diyorum.
Benim de anlamadığım bu zaten. Sen benim neyimi seviyormuşsun Ömür? Sen beni tanımazsın, etmezsin. Ben öyle kolay sevilebilen bir adam değilim. Her önüne gelen de beni sevemez yani. Anladın?
Bana deli diyorsun da tanıdığım en deli adam sensin. Ben senin gözlerinde görüyorum İlyas. Niye peşinde koşuyorum biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben yapmasam sen asla benimle ilgili aklından geçenleri yapmazsın. İlk günde demiştim sana. Bir raconun var. Ben hanginizi daha çok sevdim? Orasını zaman gösterecek.
O kadar doğru bir şey söyledin ki Ömür. Benim bir raconum var. Ben dostumun da yakınlarına kafamı kaldırıp bakmam, düşmanımın da. O yüzden sen, sen bu kafandakilerden vazgeç. Yani sen benden vazgeç.
Şu kadarını söyleyebilirim. Kim ne derse desin. Ne yaparsa yapsın. Vazgeçmeyeceğim. Behzat.
Anlamadım.
Behzat geliyor.
Ömür sen buradan git.
Hiçbir yere gitmem.
İlyas!
Behzat. Bir dinle. Bir şey almaya geldim buraya.
Ben de
Behzat lütfen bir dinler misin?
dinleyeceğim. Şu işi bitireyim. Seni bir ömür dinleyeceğim, merak etme.
Ömür, sen git biz Behzat'la konuşalım.
Sen ne konuşacaksın lan benimle? He? Sen bizi ne sanıyorsun oğlum? Beraber iş yapıyoruz falan diye seni öldüremeyeceğim mi sanıyorsun?
Behzat, sen benimle lanlı lunlu konuşma. Haddini bil, benim tepemin tasını attırma. Bacın var, gitsin buradan. Ne diyeceksen de. Yutacaksam yutarım, vuracaksan vururum.
Sen beni vuracaksın öyle mi?
Behzat! İndir o silahı.
Ömür çekil git şuradan, seni de gebertmeyeyim burada bununla beraber.
Daha önce İlyas'a da söyledim. Bacısının önünde abisini vurma dedim. Şimdi sana söylüyorum. Bacının gözünün önünde sevdiğini vurma.
Lan bir yürü git, ne sevdiği ne sevmesi?
Sıkacaksan sık. Ama sana delikanlı ol, kızı yolla, ondan sonra diyorum.
Senden mi öğreneceğim lan ben delikanlılığı? Gündüz benim gözümün içine bakıp gecesinde bacımın gözünün içine bakan adamdan mı öğreneceğim? He?
Behzat!
Abi bak, bundan da haberim vardı deme. Sana yemin ediyorum burada ben dahil herkes ölür.
Benim haberim yoktu Vesat. Silahını indir, şöyle geç otur. Gerekirse ben sık derim sana. Ömür, sen de böyle otur.